C H P parti içi eğitim sorumlusu Aytuğ Atıcı, altılı Masa'nın bazı ortaklarına isim vermeden tepki gösterdi. Daha önce hiç seçime girmeyen partilerin alacakları oy oranını tahmin ederek pazarlığa giriştiğini belirtti. Çok küçük oy oranına sahip partiler bile milletvekili hatta bakanlık alabiliyorlar diyerek perde arkasında yaşanan gerilimi işaret etti.
Mecburlar şu aşamada ittifak kurmaya ve mecburlar tek listeyle girmeye.
Evet.
Aksi takdirde kaybedecekler.
Yüzde birlik partilerin genel başkanları Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak ilan edildiler. Yetmedi, her partiye en az bir bakanlık vaat edildi. O da yetmedi, milletvekilliği için pazarlığı en az on sandalyeden başlattılar. Hatta aralarında mecliste grup kuracak kadar, yani en az yirmi vekil isteyenler dahi oldu.
Liderler arasında ikili görüşmelerde de milletvekilleri grup kurma, hatta grup kuracak düzeyde milletvekili verilmesi listelerden bunlar konuşuldu.
İtiraf gibi açıklamayı C H P'li Aytuğ Atıcı yaptı. Atıcı masadaki küçük partilerin büyük taleplerde bulunduğunu doğrularken o partileri oy oranları üzerinden hedef aldı. Milletin kantarına çıktınız mı diye sordu.
Millet seni tartmadı. Millet eline mezuroyu alıp senin boyunu ölçmedi. Sen şimdi kendi kendine yüzde on, yirmi, otuz istediğini söyleyebilirsin. Ve bu şekilde söyleyerek çok küçük oy oranına sahip partiler bile çok sayıda milletvekili hatta bakanlık alabiliyorlar.
Kılıçdaroğlu'nun Gelecek ve Deva Partisi'ne yirmişer, Saadet Partisi'ne on, Demokrat Parti'ye ise dört milletvekili, toplamda elli dört sandalyelik kontenjan verebileceği iddia ediliyor. C H P teşkilatının buna ciddi tepkili olduğu belirtiliyordu. Ancak tepki gelse de belli ki değişen bir şey olmayacak. Çünkü parti meclisi son toplantısında Kılıçdaroğlu'na yetki verdi. Kılıçdaroğlu liste yapımında tam yetkili olacak. Yani istediği kadar kontenjanı istediği partilere dağıtabilecek.